Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dereotlu pastane poğaçası ile geldim. Minik minik poğaçalar yapacağız. İç harcı olarak patates, peynir ve zeytin kullanacağım. Poğaçamız için gerekli malzemelerimiz 5,5 su bardağı un, 2 adet yumurta, 200 gram oda sıcaklığında yumuşamış margarin, 150 gram sıvı yağ, 1 su bardağından 2 parmak eksik olması yeterli. 4 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı toz şeker, 2 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 pakette kabartma tozumuz var. Ve 1 demet de dereotu kullandım ben. Onu en son ekleyeceğiz tabi. İlk olarak yumurtalarımızı kırıyorum. Daha sonra diğer malzemelerimi de ilave ediyorum. Hamuru 3-4 dakika yoğurmanız yeterli. Hamur yoğrulup toparlandıktan sonra hamuru ikiye bölüp bir kısmını ayırıp dereotunu diğer kısma ekliyorum. Yani iki parçaya bölüp bir kısmını sade, bir kısmını dereotlu yapacağım. Ele yapışmayan güzel bir hamur. Ben 5,5 su bardağı un kullandım. Ama baktınız toparlayamadınız. Hamur cıvık kaldı. Biraz daha ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu yoğurdum. Böyle ele yapışmayan, yumuşak ama ele yapışmayan güzel bir hamur. Şimdi şöyle ikiye bölüyorum. Bir kısmını dereotsuz yapacağım çünkü. Şöyle biraz daha şuraya koyalım. Buna da dereotlarımı ekliyorum. Şöyle hepsini güzelce yoğuruyorum. Bir demet dereotu kullandım. Ama fazla bulursanız biraz yarısını kullanabilirsiniz. Ben bol dereotlu seviyorum.
Şöyle minik minik parçalar koparıp yuvarlıyorum. Bu vermiş olduğum ölçüler tam ölçülerdir arkadaşlar. Eşim pastane işletiyor. Tarifi de kendisinden aldım. Biz pastanemizde bunları yapıyoruz. Böyle minik minik, pastanede minik minik yapıyoruz. Bunlara aslında dereotlu kurabiye de diyorlar. Minik minik olanlara dereotlu kurabiye diye satılıyor. Daha büyük yaptıklarımızı da dereotlu poğaça diyoruz. Şimdi daha büyük bezeler alıyorum. Bu şekilde dereotluların içine peynir koyuyorum. Sonra bu şekilde şu yanlardan da şöyle kapatıyorum. Bunlar dereotlu poğaçalar. Tekrar bir tane daha göstereyim. Ortasına peynirimizi koyuyoruz. Hemen şu şekilde kenarlarını da toplayarak bastırıp bırakıyoruz. Şu şekilde bastırdık, bıraktık.
Şimdi küçükleri de aynı şekilde. Şöyle yuvarlak biraz büyüttüm. İç harcından koyuyorum. Yine aynı şekilde büyükleri kapattığımız gibi bu şekilde bastırıyoruz. Kapatıyoruz. Bir tane daha. Peynirimizi koyuyoruz. Şu parmaklarımla peyniri biraz içe ittirip bu şekilde kapatıyorum. Bir tane daha. Peynirimizi koyduk. Şu dört parmağımla, şu parmağımla peyniri ortaya ittim. Bunlarla da şöyle kenarları çekerek şöyle bastırıyorum, bırakıyorum. Bu şekilde. Şimdi dereotsuz olan hamurumuzu kullanıyorum. Bunlardan da küçük küçük bezeler oluşturuyoruz. Bunların da kapama şekli daha farklı. Birazdan onu da göstereceğim. Bir tane daha göstereyim. Bu şekilde şöyle kapadım. Daha sonra şöyle elimle çevirdim. Hafif uçlarını sivrilttim. Bıraktım. Gene bir tane daha. Patatesini koydum. Şöyle elimle kapatıp şöyle çeviriyorum. Hafif uçlarını sivriltip bırakıyorum. Zeytinli olan da bildiğiniz gibi normal yuvarlak. Şöyle zeytinlerini koydum. Elimle şöyle yukarıdan toparlıyorum. Daha sonra beze yapıyorum. Yuvarlıyorum yani. Zeytinlileri de bu şekilde yapıyoruz.
Bu şekilde hepsini hazırladık. Şimdi 2 yumurta sarısını biraz suyla incelttim. Üzerlerine sürüyorum. 2 kat sürüyoruz. Bir katı bitirdikten sonra bir kat daha yumurta sarısı sürüyorum. Bir katımızı sürdük. Şimdi ikinci katımızı sürüyoruz. Şimdi zeytinli olanlara haşhaşımızdan döküyorum. Üzerlerine şu şekilde. Patateslilere susam ve dereotlu olan, içi peynirli olanlara da çörek otundan serpiştiriyorum. Ve önceden ısıttığım 180 derece fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Yaklaşık bir 15-20 dakika içinde pişiyor ama herkesin fırını farklılık göstereceği için takipte kalın. Üzerleri kızardığında pişmiş demektir. Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Bunlar dereotlu küçük poğaçalar, peynirli olanlar. Bunlar büyük peynirliler. Bu haşhaşlılar zeytinli. Bunlar da patatesli olanlar. Şu şekilde bir tane göstereyim hemen. İçi zeytinli olan. Gerçekten tadı çok şahane. Denerseniz beğeneceğinize eminim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum.